Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Şu an yaptığımız şey şu. Jill'e tedavi enjekte ettik. O iyileşti ve şehir büyük bir saldırı altında. Daha doğrusu büyük bir misilleme yapılacak. Pentagon bu şehri bombalayacak. Biz de hastanenin her yerini kapatıp içeride hayatta kalmaya çalışacağız. Öyle bir planımız var anladığım kadarıyla. Ee, hastanenin şeyleri kapatılabiliyormuş. Pencereleri falan güvenlik, son model güvenlikle kapatılabiliyormuş. Öyle diyeyim artık, siz anlayın. Bunu yapabilmesi için de bilgisayarla şeyi hacklemesi gerekiyor. Güvenlik sistemini hackleyip aktif etmesi gerekiyor. Bu da tabii biraz zaman alıyor ve bu zaman alırken camlardan patır patır dökülen zombileri durdurup bir süreliğine oyalamamız gerekiyor. Ve biz şu an kapıda bunu yapıyoruz. Allah!
Almost got it.
Sen nereden geldin lan? Kardeş harbiden diyorum, sen nereden geldin lan? Görmedim bile seni. Dur, bu değil, diğerini alacağım. Aa, bir dakika lan, burada bir oda gibi bir şey var. Aa, bunlar da geldi. Çok güzel. Burada da bir şey var. Ne var? Allah kahretsin. Bir de buradan çıkmaya başladılar. Ups.
Carlos! They breached the room!
Allah. Aa, bu yeni açıldı. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şundan bir tane kullanalım. Bu patlayıcı ne işimize yarayacak bilmiyorum ama duruyor. Tamam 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 tamam. Abi kurşun, kurşun harcamaktan çekinmeyeceğiz. Aha. O neydi kardeşler?
Carlos!
Patla.
Maybe you can knock the pillar down with that explosive!
Ee, sonra ne olacak? Koydum. Kaçmamız mı gerekiyor? Oho, bunlar o kadar sürede gelemezler ki. Lan az siktir, kendimi öldürüyordum.
Aa, kolunu patlattık. Biz nasıl çıkacağız oğlum buradan? Hallettik galiba. Güzel. Bir süre burada dayanabiliriz.
Carlos!
Bir kahramana ihtiyacım var. Challenge'ı tamamlamış.
Not even close.
Carlos iyi misin? Fena değilim.
But at least it's over.
Ama bu iş bitti. Hallettik.
I'm coming back.
Geri geliyorum. Jill ne durumda?
Vaccine's the real deal.
Ee, tedavi işe yarıyor.
You going somewhere?
Güzel. Bir yere mi gidiyorsun?
You damn right.
What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved.
Ne düşünüyorsun? Bütün şehir e, şey altında.
Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time.
Sen e, tedaviye devam et. Ben de bize zaman kazandırmaya çalışayım. Çok sağlam eleman lan bu bizimki falan gibi bir şey söyledi. Daha küfürlü söyledi de neyse. Aha, kızımız uyandı. Hamdolsun iyi durumdayım diye dedi ve ayağa kalktı. Yep. Ayaktayız.
Jill.
Jill. Aman tanrım.
Thank God you're okay.
Tanrı'ya şükür olsun. İyi durumdasın. Aman tanrım demedi.
Got good news.
İyi haberlerim var.
It's over now.
Her şey bitmek üzere. Şehir güvende. Ne oldu lan buna? Ay baban kemiğine. Vur beni Jill. Vur beni. Vur beni. Tek yolu bu. Yapamam. Aa. Ha iyi. Rüyaymış. Allah kahretmeye. Ne kötü bitti diyecektim ya oyun. Öf.
Where am I?
Neredeyim ben?
What's going on?
Burada neler oluyor?
Oh.
Ah kolum. Cız olmuş.
Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours.
Bütün şehrin dikkatine. Misilleme her an başlayabilir.
The payload is designed to eradicate all biological material.
Saatler kaldı.
You will not survive
Bütün biyolojik materyaller yok edilecek.
October first?
Evacuate now.
Buradan hayatta kalmanız mümkün değil.
No, it can't be.
Evacuate now.
Aman Allah'ım olamaz.
This is not a test.
Ayın biri mi olmuş? Bir an önce buradan gitmem lazım. Hmm. Kabus gördükten sonra harika bir deneyim. Şimdi şunu bir atalım. Oyunun başında bu lazım olmayacaktır büyük ihtimal. Kurşunumuz fena değil. Az ama ya. Çok da iyi değil. Şu kurşunu bir fullleyelim. Şu gunpowder zımbırtısını alalım. Bir gunpowder daha. Gunpowder değil de high gunpowder diye bir şey vardı. O var mı lan? Dur. Bunu istemiyorum.
Bak şu patlayıcı ile şu patlayıcıyı birleştirince ne oluyor acaba? Bir onu deneyelim. Kombinet. Şununla. Heh. Bunu geri at. Kullanmayacağız çünkü. Pompalımı geri istiyorum. Çat. Pompalıyı aldık. Shotgun mermileri alalım. Güzel. Şunu geri atabiliriz. Şunu da atabiliriz. Bir tane medkitimiz var. Kurşun fena değil. Kurşun fena değil. Şu kurşuna gerek yok. Şimdi bir gunpowder daha istiyordum. Yüksek gunpowder. Var mı ondan? Heh. Bir yüksek gunpowder daha istiyorum. Şunu kombine et şunla. Bu ne lan? Benim bu silahım yok ki. Gereksiz bir harcama yapmış olduk. Neyse, sorun değil. O zaman seni geri atıyorum kardeşim. Çünkü size ihtiyacım yok şu an. Burada bir kayıt yapalım. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Şimdi işin rengi değişti. Carlos'un başı belada. Jill, bu sefer Jill onu kurtarmalı. Bir Carlos Jill kurtarıyor, bir Jill Carlos kurtarıyor. Böyle karşılıklı bir gönül atışması var. Birbirlerine can borçları var. Birbirlerine karşı bir sevgi beslemeye başladılar.
Morning, sunshine.
Bakalım ne olacak. O günaydın gün ışığı.
You saved my life.
I sure as shit didn't.
Hayatımı mı kurtardın?
That was all Carlos. He carried you here.
Ee, tam olarak ben yapmadım. Carlos yaptı çoğu şeyi.
He treated you himself.
Seni taşıdı.
Crazy bastard.
Where is he?
Ee, buradaki çılgın yaratıklarla savaştı.
He went underground.
Nerede o? Yer altına indi.
Bard stockpiled a vaccine enough to give the city some hope.
Bard'ın çeşitli şeyler varmış.
He thinks he can do this by himself.
Tedavileri, onları bulmaya gitti.
I'm going after him.
Wait, did you see the broadcast?
Onun peşinden gideceğim.
They're gonna blow the city sky high.
Yayını dinlemedin mi? Bütün şehir gökyüzünden bombalanacak.
I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him.
Temiz bir yer bulup bir şekilde buradan kurtulmamız lazım.
He's a professional.
Her yer leş durumda ve o profesyonel bir adam.
So am I.
Ben de profesyonelim, rahat ol.
Right. Guess I'm not talking you out of this.
Evet.
The storage facility is underground, beneath this hospital.
Kimle konuşuyorum ki ben?
I've lost contact with Carlos.
Ee, bu fakültenin diyor deposu vardır. Carlos büyük ihtimal orada başını orada belaya sokmuş da olabilir.
Expect trouble.
Dikkatli olmalısın gibi bir şey söyledi. Burada alınabilecek nesneler var gözüküyor. Hemen o nesneler neymiş alalım. Ve yolumuza öyle devam edelim. Burası değil. İçecek mi alabiliyoruz? Hayır. No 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 no. Hadi be, alınabilecek nesne neymiş? Onu alalım da gidelim. Burası kırmızı gözüküyor. Demek ki bir... Ha, şu kutu demek ki. Hı. Evet. Hoba. Sapların bıçağı. Tamamdır. Şimdi bu kurşunu almamız iyi hoş da bu kurşunu bırakalım. Kutu dolduruyor kurşun. Ha, burada da varmış lan bir şeyler. Aha, yeni bir silah. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Çat, buraya geldik. Kardeş bu silahı bırakalım o zaman. G on sekiz. G on dokuz. Yok kardeş dur dur. Şunu bırakalım. Ya bunu bırakalım ya. Yeni silah verdiğine göre daha iyi bir silahtır. Bir de daha az yer kaplıyor.
Güzel. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Sağda bir kutu daha gözüküyor. Tam sağımızda. La kardeş burada hala kırmızı, hala alınabilir bir malzeme var gözüküyor. Neymiş ki o? Allah Allah. Burada değil. Şurada mı acaba? No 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 no. Burası değil. Abi senin masanda mı bir şey var? Nerede var bu ürün, neymiş? Bir alalım da öyle gidelim. Sinir oluyorum böyle bir şey olduğunda. Hızlı hızlı etrafta geziyoruz. Buradan alınacak bir şey yok. Buradan var mı? Yok. Tıp tıp tıp. Bakıyorum ve göremiyorum. Belki burası şu giriş yeriyle bağlantılı olduğu için oradaki kutuyu söylüyordur bize oyun. Mesela burayı söylüyordur. Hop bakalım. Evet, şimdi harita maviye döndü. Bu yaprağı da bırakalım. Yarpağı. Al kardeş, yarpağı da bıraktım. Tamam. Medkit'im var. Bıçağım var. Gidebiliriz artık. Ben bir profesyonelim dostum. Sevdiceğimi kurtaracağım. Carlos'un silahı galiba. Hmm, resepsiyonda hiçbir şey yok. Geliyorum Carlos. Bekle beni. Sevdiceğim. Şimdi şuraya bir bakalım. Bıstık bıstık. Cıstık cıstık buradan. Aha. Bir dakika lan, bunda anahtar var değil mi? Aa, bunda anahtar var. Dur. Lockpill, lockpill mi ne diyorlardı o maymuncuk. Var bunda lan. Hemen gidip maymuncuğumuzu alalım. Çok uzattım biliyorum. Dön gel dön gel git gel git gel ama madem maymuncuğumuz var neden almayalım kardeş? Maymuncuk bugünler içindir. Neredesin maymuncuk? He, bu kız için ayırmışlar bunu. Ben diyorum lan hiçbir şey çıkmadı. Kendi onun anahtarını alsa mıydık ya? Gerek var mı ki kendi onun anahtarını? Ah. Hadi kızım. Bastır gönüller coşsun. Bu kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun. Kafa vura vura gidiyor. Kafaları vura vura gidiyoruz hey. Kafaları vura vura gidiyoruz hey. Çok güzel. Aç bakayım orada ne varmış. Bu ne? Ee, buranın şeyi, broşürü. Burası Raccoon City'nin e, sağlık merkezidir. Harika bir yerdir. Gelin burada iyileşin falan filan. Sanat da benim, şampiyon da benim. Bin kere gelsem yine yenerim. Adım da Jill benim. Düşmanımı yenerim. Nay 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 nay.
Hadi güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Bu ne lan? Kurşun. Kurşun mu? Kurşun ne be kale? Ben ne yapayım senin kurşununu? Aslında normalde aşağı inmemiz lazım ama burayı lootlamadan gidilmez kardeş. Bak Courtyard'da hala lootlanması gereken şeyler var mesela. Burası temiz. Şu tarafta bir şey var. Alınabilir nesneler. Değil mi? Aa bu dur. Şurada da varmış. Bunu da toplayalım. Acaba ne var burada? Bakalım. Kütü kütü pense. Aha patlayıcı.
This looks like Nikolai's work.
Burası temizlendi mi? Temizlendi. Gidelim. Hızlı hızlı topluyoruz kale. Doğru mu gidiyorum? Evet. Allah kahretsin. Dur lan. Vay! Bomba yok mu bize bomba? Yok. Ama pompalı var. Bombadan daha güzeldir bu. Pompalımın tadına bakmak ister misin? Yamutur kardeş bu pompalı. Ya adamın ağzına burnuna çalarlar pompalıyı kardeş. Yemin ediyorum adamın ağzına burnuna çalarlar. Şimdi şunu bir kullanalım bakalım lockpick'imizi. Kahvemizden bir yudum aldık. Oy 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 patlayıcılar mı dersin? Burada bakalım. Burayı da tertemiz yaptık. Şu courtyard'daki zımbırtı neymiş onu da bulalım. Bir dakika ya, burayı boşuna yanlış girdik. Özür dilerim, yanlış kapı. Buradan mı çıkacağız yukarı? Kardeş biz niye buraya geldik? Şuradan çıkacağız. Yalnız Jill de çok tatlı çizmişler Jill'i ya. Buna farklı kostümler giyip oynatılan şeyler var böyle. Eklentiler falan var. Onu bildiniz mi? Bu koridorda bir şeyler var lootlanacak ama biz o neymiş onu bulamadık. Lootlayamadık bir türlü. Burada var mı? Yok, burada yok. Dur bakalım, bulacağız. Onu da bulacağız. Boş geçmek yok. Toplayacağız ve lootlayacağız. Hmm. Öncelikle bir şu tarafa gidelim. Şurada atlanacak yer var ama bir dakika. Buraya değil. Diğer yerden atlamak istiyorum. Ha, oradan atlamak istiyorum. Heh. Sonunda bu... Yok la, burada değilmiş. Şu köşeden atlamamız gerekiyormuş kardeşler. Şurada bir loot var. Onu nereden atlayacağız? Aa, şuradan atlayacağız. Geliyorum, bekle. Nereden gideceğiz oraya?
Yanlış yerden atladık kardeş. Minareden at beni, in aşağı tut beni diyor. Courtyard yani bahçemiz, iç avlumuz. Avlu, avlu olayı, iç avlu olayı aydınlatmak için çok iyi bir fikir. Daha az elektrik tüketirsin. Eğer arazinde yer varsa böyle bir yol kullanmak makul bir yöntemdir efendim. Ha bak şuradan atlayacağız, şuradan değil mi? Oğlum inşallah bu sefer doğru yerden atlarız lan. Ha yok, bu sefer buradan atlamayacağız. Dur. Buradan değil. Buradan değil. Dur bakayım. Burada bir kutu daha var. Ne oluyor lan? Sesler duyuyorum. Hayırdır hemşerim? Yat yere. Hmm. Bu olmadı işte. Malzememiz çok. Yerimiz yok. Şunu açalım. Burada ne varmış? Burada bunu görelim. Ne çıktı? Ne bu kardeş? Tabanca mermisi. Buralarda bir yerde şey olması lazım abi. Bir burada da bir oda var. Dur bakalım bu odada ne var? La bizim depo bulup bu elimize geçen malzemeleri dökmemiz lazım ya. Buralarda depo nerede var? Bir bakalım. Şurası var. Oraya nasıl gideriz? Buradan geçsek. Dur. Önce bir gidelim. Ee, sağ sol yapacağız ve kayıt odasına gideceğiz. Kaydımızı burayı masmavi yapıp böyle çıkalım. Buradan nasıl gitmemiz lazım? Sağ ve şurası. Hastaneyi de öğrendik iyice ha. Çok güzel. Burada hem kayıt yapalım hem malzemeleri boşaltalım, sonra yolumuza devam edelim. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bu kadar.